Atacağız? E hadi bir el daha.
Atalım bir şey olmaz. Hadi bir daha atalım. Nasıl sana bir şey belki sana atarlar.
E, hadi.
Arkadaşlar tıklayın. PK yaparsan atarlar kuzum sana da aynen. Ben olsam senin yerinde bol bol PK atarım.
İşte ben de PK çatmam ya. Ne bileyim alışma.
Tanıdığın arkadaşların olsa at, seni geçirirler. Hem sen kazanırsın hem de eğlenirsin yani.
Yok. Sağ olsunlar. Beni sağ olsunlar atıyor. Ben PK atsam da atıyorlar. Sağ olsunlar olsunlar atmasam da atıyorlar.
Anladım.
Ben var ya PK atmadım mı daha fazla atarlar bana.
Allah Allah. İyi o zaman.
He? Ne bileyim ben atmıyorum ben fazla PK atmam hiç.
Biz öyle.
Bir işte böyle sen gelirsen bir senle
Anladım. Anladım.
bazen işte benim küçük kızda Gizem var bir onunla ne bileyim fazla atmam ben hiç. Öyle hele yabancılarla hiç öyle çok hiç atmam.
Anladım.
Çok istek gelir de atmıyorum ne bileyim.
Feyvaz hoş geldin. Aleykümselam. Arkadaşlar tıklayın canlar. Tıklayın geçemez. Bu son tur gideceğiz zaten. Gideceğiz canlar bu son tur ya. Vallahi ya. Huriş'i de yormayalım. Setiyle kalsın.
Sene son ele.
Bu son elimiz var. O beni kırmadı. Yayına aldı. Dedim ya neyse bu son tur biz de gideriz. Mesut hoş geldin.
Dün de alamadım ya evvelsinde yazdım. Hastanedeydim ya dün.
Tamam kuzum. Neyin vardı? Geçmiş olsun.
Şey benim eşim ya rahatsız ya hastanede yatıyor ya.
Çok geçmiş olsun inşallah iyi olur.
Sağ ol sağ ol sağ ol canım. Bel fıtığından ameliyat olacak. Hayırlı geceler.
Evet evet Şirin evet evet. <laughs> Arkadaşım da demiş ki Seda Sayan çıkan kadın değil mi? Evet. Oradan dolayı işte böyle şey tanınmış birisi. Aynen. Yayınları güzel olur, yüksek olur.